Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün altıncı sınıf denemesinin Türkçe sorularını beraber cevaplayacağız. İlk sorudan başlayalım. Bize bir görsel verilmiş. Görsel ne ile ilgili? Güvenli internet ile çocuklarınız güvende başlığı ile ilgili bir görsel. Görselde ne görüyoruz? Bir çocuk internet kullanıyor. Bu gördüğümüz olduğumuz işaretler güvenli internet ortamından bahsediyor. Zaten başlıkta da güvenli internet ile çocuklarınız güvende. Bu görsel ve başlıktan hareketle oluşturulacak bir metinde aşağıdakilerden hangisinden söz edilmesi beklenmez? Şıklara bakalım. A şıkkında güvenli internet hizmetinden yararlanma yolları. Güvenli internet ortamı diyor. Yine hem başlık hem gördüğümüz semboller güvenli ortamından, güvenli internet ortamından bahsediyor. A şıkkı söz edilebilir. B. Bilinçsiz internet kullanımının sonuçları, yine bilinçsiz internet kullanımı olmasın diye yine güvenlik işaretleri konmuş. Yine bundan bahsedebiliriz. C. Sanal dünyanın çocuklar üzerindeki etkileri. Biliyorsunuz internet ortamı sanal bir dünyadır. Bu yüzden çocuklar et, üzerindeki etkisi yine söz edilebilir. Hem başlıktan hem görselden. D şıkkı güvenlik şirketleri için internetin önemi. Burada kafanızı karıştırmasın. Güvenlik şirketleriyle güvenli internet ortamı kafanızı karıştırmasın. Çeldirici olmuş burada. Güvenlik şirketleri ayrı bir şey. Burada güvenli internet ortamı ayrı bir şey. Burada asıl konu çocuklar için güvenli internet kullanımı. Bu yüzden cevabımız Diyarbakır. Diğer soruyla devam ediyoruz. Bir parça vermiş bize. Parçayı okuyalım. Bir gün subaşının eşeği kaybolur. Herkes eşeği aramaya çıkar. Nasrettin Hoca içinden gelmese de arama çalışmalarına katılır. Ararken de durmadan türküler söyler. Aa hoca, eşeği neden türkü söyleyerek arıyorsun diye soranlara şu cevabı verir. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki altı çizili atasözüyle çelişir? Çelişir derken zıtlaşır, yani o atasözünün karşıtı, zıt anlamı diye anlayabiliriz. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Nasrettin Hoca'nın burada söylediği atasözü Yanlış bir çözüm yolu olduğunu söyler. Çünkü normalde eşek nasıl aranır? Ararız her yeri böyle ararız. Ama türkü çağırarak eşeği aramayız. Burada yanlış bir çözüm yolu vurgulanmış. Şıklara bakalım. A. El kazanıyla aş kaynamaz. Burada yabancı bir insan el anlamında başka insanların kazanıyla aş kaynayamaz. Yani bir gün iki gün bize yemek getirirler ama öbür günler kendimiz yemeğimizi getir yapmalıyız. Kendi kazanımızı, kendi ekmeğimizi biz yapmalıyız. Bununla çelişen bir durum değil, farklı bir durum. B. El el ile, değirmen yer ile. Üç nokta koymuş, devamı var. Çalışır anlamında. El işlerini elimizle yaparız. Değirmen de yer ile çalışır. Burada her yol, çözüm yolunun birbiriyle bağlantılı olduğundan bahsediyor. Bu yüzden cevabımız Batman. Elden vefa, zehirden şifa. Bu farklı bir durumdan bahsediyor. D. Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Yine Nasrettin Hoca'nın söylediği atasözüyle alakalı olmayan bir atasözü. Devam ediyoruz. Sorumuzu büyütelim. Evet, görünüyor böyle. Yine bize bir görsel vermiş. Bu görseli en doğru yansıtan metin aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle görseli inceleyelim. Görselde ne var? Yalaktan su içmeyi bekleyen bir inek. Su almaya gelen köylü kadınları sıraya girmiş. Sırtında bebeğiyle yine bir köylü kadını. Aynı şekilde kazanın altını yakan bir kadın ve yanında çalı çırpı var. Köy meydanı var. Görselimiz bu şekilde. Şıklardan hareketle doğru cevabı bulalım. A şıkkı, gün başlar başlamaz köylüleri her zaman olduğu gibi bir yaşam telaşı sardı. Aynı şey köy ortamı, evet. Kadınlar ve çocuklar köyün akan tek çeşmesinden su doldurmak üzere sokaklara döküldü. Sokaklara dökülmüşler yine. Bu sırada erkekler de tarlaya gitmeden önce hayvanların günlük bakımlarını tamamlamak için işe koyuldu. Burada erkekler yok görselde. Hayvanların günlük bakımını yapacak bir durum da söz konusu değil. Bu yüzden A şıkkı görselle ilgili olamaz. Devam ediyoruz. B şıkkı. Akova köylüleri sıradan bir güne başlıyordu. Evine su taşıyacak köylüler çeşme başında sıra bekliyor. Hayvanlar çeşmenin yalağından bir an önce su içmek istiyordu. Köylüler çeşme başında başlamış dedik. Hayvanlar yalaktan su içmek için bekliyor. Sırtında bebesiyle bekleyen Zeynep kadın. Evet, bahsetmiştik. Bir kadın sırtında bebesiyle bekliyor.
Çıkardığı kazanın altını yakmış bir kadın. Önceden topladığı çalı çırpıyı bir kenara yığmış. Yine çalı çırpı var. Bu yüzden cevabımız Batman. Doğru cevaba ulaştık. Devam edelim. Diğer şıkların sağlamasını yapalım. Ayşe kadın, C şıkkında Ayşe kadın bebeğin ağlamasıyla uyandı. Pencereden baktığında pencerelik bir durum söz konusu değil. Bu da görselle ilgili bir şık değil. D şıkkına bakalım. Halil Ağa'nın köyün meydanına yaptırdığı çeşme. Doğru, çeşme var. Köyler için büyük bir nimetti. Zira içme sularını temin etmek için her gün köyün beş kilometre uzağındaki bir çeşmeye gidip geliyorlardı. Burada çeşme var ama köyün beş kilometre uzağında değil, köy meydanının ortasında. Bu yüzden Diyarbakır da elendi. Doğru cevabımız Batman. Diğer soruya geçelim hemen. Burada yine bir görsel verilmiş. Görselimiz ne ile ilgili? Kelebeğin yaşam döngüsüyle ilgili. Bir kelebeğin oluşum evrelerinden bahsetmiş. Yumurta evresi, tırtıl evresi, koza evresi ve kelebek evresi. Bizden istenen ne? Bu görselde pupa evresini açıklayan metin aşağıdakilerden hangisidir? Pupa evrenin görselini istiyor bizden. Şıklardan başlayalım. A. Toprak altında ya da bir bitkinin dalına tutunarak koza oluşturan tırtılın tüm organları değişir. Tırtıl burada değişim göstermiş. Bakalım nasıl değişim görmüş. Yalancı ayakları kaybolur. Yalancı ayakları kaybolur. Evet, burada kaybolmuş yalancı ayakları. Öndeki gerçek ayakları uzar. Gerçek ayaklar uzamış burada. Bitkileri bıçak gibi kesen ağız yapıları değişir. Burada bitkileri bıçak gibi kesen ağız yapısı var. Burada değişmiş. En önemlisi kanatları oluşur. Kanatları oluşmaya başlamış. Bu yüzden doğru cevabımız A'dır. Pupa evresini yansıtan şık. B şıkkına geçelim. Sağlamalarını yapalım. Yumurtasının kabuğunu yiyen tırtıl, annesinin kendisi için seçtiği bitkinin yapraklarıyla beslenmeye çalışır. Yumurtasının kabuğunu yiyen tırtıl diyorsa bu tırtıl evresindedir. Bunu da geçtik. C. Kelebek yaşamına bir yumurtanın içinde başlar. Yumurtanın içinde başlar. Yumurta evresinden bahsediyor. D şıkkında koza aşaması tamamlandığında, yani pupa aşaması tamamlandığında kanatları olan ve tamamen farklı besin kaynaklarıyla beslenen, kanatları ince pullarıyla ve her türlü renklerle örtülü bir kelebek ortaya çıkar. Burada kelebek evresinden bahsediyor. Son evre. Bu da pupa evresiyle ilgili değil. Bu yüzden cevabımız Adana.
Devam ediyoruz diğer soruyla. Burada, burada bize bir tanım verilmiş. Anı yaşanmış olayların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra anlatıldığı yazı türüdür. Anının tanımı yapılmış bize. Buna göre aşağıdakilerden hangisi anıya örnek olamaz? Şıklardan başlayalım. Hangisi anı örneği değildir? Anı neydi? Yaşanmış olayların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra anının üzerine zaman geçirecek, ondan sonra yazılıya aktaracak. A. Sonunda bayram geldi. Bu bayram benim için diğerlerinden daha güzel geçeceğe benziyor. Geçeceğe derken burada geçmiş zamandan değil de gelecek zamandan bahsettiğini görebiliyoruz. Devam edelim. Birazdan yine aynı şekilde gelecekten bahsediyor. Bu yüzden cevabımız Adana olabilir. Anıya örnek olamaz dedi. Bu bir anı örneği değildir. Diğer şıkların sağlamasını yapıyoruz. B. Benim yaşımda olanlar iyi bilir. Eskiden kara lastik denen ayakkabılar vardı. Eskiden. Geçmişten bahsediyor. Bu anı örneği olabilir. C. Okula başladığım ilk günü daha dünmüş gibi hatırlıyorum. Hatırladığı bir olaydan bahsediyor. Geçmişte yaşadığı bir olaydan bahsediyor. Bu da bir anı örneği olabilir. C. Yağışlı bir gündü. Yine eskiden geçmiş zamandan bahsettiğini buradan da paragrafın başında anlayabiliriz. Bu yüzden anı örneği olmayan parça A şıkkında verilmiş. A şıkkı bir anı örneği değildir sevgili çocuklar. Devam ediyoruz. Fazla büyüttük. Böyle iyi. Bize cümleler verilmiş. Bizden istediği büyük ihtimalle bir paragraf oluşturacak cümlelerin yerini değiştirmiş. Bizden ne istemiş bakalım. Bu cümleler olayların oluşuna göre sıralandığında karışık verilmiş demek ki. Ocağa doldurduğu çalı çırpıları kuşağına gizlediği kibritle tutuşturduğu baştan kaçıncı sırada yer alır? Şimdi cümlelere teker teker bakacağız. Aralarındaki bağlantıyı bulacağız. Hangi cümle hangi cümleden önce gelir ona göre paragrafımızı oluşturacağız ve bizden istediği cümle kaçıncı sırada bunu da görmüş olacak. İlk cümle temizlediği çaydanlığı, yanan ocağı temizlediği çaydanlığı. Ondan önce bir olaydan bahsettiğini anlayabiliyoruz.
Direkt çaydanlığa giriş yaptığı için. O zaman bu ilk cümle olamaz. Çadırın önüne taşlardan ilkel bir ocak yaptı. Yine aynı şekilde bundan önce de çadırın, hangi çadırın ne yapmış? Bu öncesinde bir olay örgüsü var. Devam ediyoruz. İlk cümle olamaz. Seher vaktinde harman yerine yükünü devirip çadırını kurdu. Seher vaktinde ta günün ilk zamanlarından bahsediyor. Bu olabilir. Bunu atlayalım. Çay suyunun kaynamasını beklerken karşıdaki dağlara seyre kondu. Burada çay suyundan bahsediyor. Önceden çaydanlıktan bahsetmiş. Demek ki öncesinde çaydanlıktan bahsettiği için bu da ilk cümle olamaz. O zaman ilk cümlemiz bu. Seher vaktinde harman yerine yükünü devirip çadırını kurdu. Hemen bağlantı yakalıyoruz. Çadırını kurdu. Burada çadırını, çadırdan yine bahsedecek. Ne demiş? Çadırın önüne taşlardan ilkel bir ocak yaptı. Çadırın dediğine göre o zaman bu da ikinci cümledir. Yine ne? Sondan ne bahsediyor? Neyden bahsedecek? Ocak. O zaman yine ocaktan bahsedecek. Ocağa doldurduğu çalı çırpıları. Buradan anlayabiliyoruz. Ocağa doldurduğu çalı çırpıları. Bu cümle o zaman baştan kaçıncıdır? Baştan üçüncü. Devam edelim. Diğer cümlelerini de bekleyelim. Çalı çırpıları kuşağına gizlediği kibritle tutuşturdu. Temizlediği çaydanlığı yanan ocağa sürdü. Ateşi yakıyor. Daha sonra yanan ocağa sürüyor. Devam edelim. Çay suyunun kaynamasını beklerken karşıdaki dağları seyre koyuldu. Bu yüzden cevabımız yine Batman. Devam edelim. Bize yine bir parça verilmiş. Parçada ne istiyor bizden? Numaralanmış cümlelerden hangisi bu parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Yani parçadaki her cümle bir konudan bahsediyor ama bunlardan bir tanesi anlamın dışına çıkıyor. Başlayalım. Arkeolojik bulgular yüzmenin insanlık tarihi kadar eski olduğunu gösteriyor. Arkeolojik bulgulardan bahsediyor. Arkeolojik bulgulardan bahsediyorsa, insanlık tarihinden bahsediyorsa o zaman devam edecek. Arkeolojik bulgulara, insanlık tarihine. Ama bunun dışında bir şey derse o zaman anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulabiliriz. Devam ediyoruz. Eski Yunanların zaman zaman yüzme yarışları düzenlediğine, Romalıların ise hamamların yanı sıra Yüzme havuzları yaptığına ilişkin bulgular var. Yine aynı şekilde arkeolojik bulgulardan bahsediyor. Hamamlardan, arkeolojik yani tarihi eski yapılar, bulgular. İnsanlık tarihi diyor. Yine eski zamanlara geçmiş. Eski Yunanlardan, Yunanlardan bahsetmiş. Romalılardan bahsetmiş. İnsanlık tarihi bu. Devam ediyoruz yine. Aynı konumuz bağlan aynı olmalı. Ancak yüzmenin spor olarak yaygınlaşması on dokuzuncu yüzyıla dayanıyor. Yine devam ediyor. Zaman içerisindeki gelişmelerden bahsediyor. Yüzmeden bahsediyor. Devam ediyoruz. Yine anlam bütünlüğünü bozan bir cümle yok. bir, iki aynı anlama geliyor. üç. Türkiye'de modern anlamda yüzme sporu ilk adım bin dokuz yüz yirmi üç yılında yetmiş pardon yetmiş üç yılında atıldığı görülüyor. Burada direkt Türkiye'ye atlamış. Şimdiye kadar arkeolojik bulgulardan, insanlık tarihinden bahsediyor. Burada direkt Türkiye'den bahsetmiş. Evrensel bir durumdan bahsederken burada Türkiye'den bahsetmiş. Anlam bütünlüğünü bozabilir. Ama bekleyelim. Üçün diğer şıkka geçelim. Dördüncü şıkkımız bu yüzyıldan sonra yüzme spor müsabakalarının temel branşlarından biri haline geldi. Cümlemiz neyle başlıyor çocuklar? Bu yüzyıldan bahsediyor. Bundan önceki cümle şuydu. Yüzyıldan bahsediyor mu? Hayır. Ondan bir önceki cümle on dokuzuncu yüzyıla dayanıyor demiş. Demek ki burada anlam bütünlüğünü bozan, paragrafın içine gidip anlam bütünlüğünü bozan cümle üçüncü cümledir. Bu yüzden cevabımız Cizre, anlam bütünlüğünü bozan cümledir. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Yine bize bir parça vermiş. Parçada anlam konusuyla ilgili. Bu parçada yaşlanma ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir şeklinde. Bir parçamızı okuyalım öncelikle. Yaşlanmanın birçok nedeni vardır. Bunlardan biri dokuları yenilemek amacıyla bölünen hücrelerdeki kromozomları koruyan telomer adındaki yapıların kasılmasıdır. Çevresel faktörler, genetik özellikler ve beslenme alışkanlıkları da yaşlanma sürecini etkiler. Yaş ilerledikçe vücutta pek çok değişim gerçekleşir. Ciltte kırışma, saçlarda beyazlama, kulaklar ve burunda büyüme, boy kısalması ve görme yetisinin azalması akla ilk gelenlerdir. Bu değişimlerin oluşma hızı herkeste aynı değildir. Parçamızı okuduk, anladık. Hangisine değinilmemiştir? Yaşlanmayla ilgili hangisine değinilmemiştir? A. Sebeplerinin neler olduğuna.
Yaşlanma sebeplerinin neler olduğundan bahsetmiş. Ne demiş ilk cümlede? Yaşlanmanın birçok nedeni vardır. Bunlardan biri dokuları yenilemek amacıyla diye devam ediyor. Daha sonra ne dedi? Çevresel faktörler, sebepler, genetik özellikler, beslenme alışkanlıkları yaşlanmanın sebeplerinden. Bu yüzden A şıkkını eliyoruz. Değinilmiştir A şıkkı. Her insanda farklı hızda gerçekleştiğine. Parçamızı okuduğumuzda son cümlede şunu diyor. Bu değişimlerin oluşma hızı herkeste aynı değildir. Yani her insanda farklı hızda gerçekleşebiliyor yaşlanma belirtisi. C. İnsanda ne tür değişikliklere yol açtığında. İnsanlarda ne tür değişikliklere yol açıyor? Burada bahsetmiş. Ciltte kırışma, saçlarda beyazlama, kulaklar ve burunda büyüme, boy kısalması, görme yetisinin azalması. Bu tür değişikliklere yol açıyor. Buradan bahsetmiş. D şıkkına bakalım. Gerçekleşmesinde etkili olan çevresel faktörlere. Burada çevresel faktörler demiş. Çevresel faktörler etkiliyor demiş. Ama hangi çevresel faktörler diye konuyu açmamış, sadece isminden bahsetmiş. Hangi çevresel faktörlerin etkili olduğunu burada bulamayız. Bu yüzden cevabımız Diyarbakır. Devam ediyoruz diğer sorumuza. Yine bir parça vermiş. Parçamızı okuyalım. Belirli bir bölgede yaşayan bitki ve hayvan türlerinin sayıca zenginliği olarak tanımlanan biyoçeşitlilik, genetik çeşitlilikle tür ve ekosistem çeşitliliğini kapsar. Bilim insanları dünyamızın yaşanabilir bir halde kalması için biyoçeşitliliği koruma çalışmaları yapmaktadır. Parçamızı okuduk, anladık. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliğin korunması için yapılacak çalışmalardan biri olamaz? Soru köküne dikkat edelim. Olamaz. A. Üretimde modern tarım tekniklerinin kullanılması. Burada üretimde modern tarım tekniği kullanılması ile ilgili bir şey diyemeyiz. Biyoçeşitlilik canlı çeşitliliği demektir. Buradan bahsedemeyiz. Soru işareti koyalım, bekleyelim. B. Nesli tükenmekte olan hayvanların güvenli ortamlarda çoğalması. Çoğalması. Biyoçeşitlilik nedir? Canlı çeşitliliğin artması yani. B şıkkında da nesli tükenmekte olan hayvanları güvenli ortama alırsak biyoçeşitlilik, canlı çeşitliliği artar. Bu yapılacak bir çalışma olabilir biyoçeşitlilik açısından. C. Aşırı avlanmayı önlemek için caydırıcı yasal düzenlemelerin yapılması. Aşırı avlanma olduğunda canlı çeşitleri azalır. Bu Böylelikle biyoçeşitlilik de azalır. Eğer aşırı avlanmayı önlemek için caydırıcı yasal düzenlemeler yapılırsa biyoçeşitlilik yine koruma altına alınır. Bu da yapılacak bir çalışma. D şıkkında belirli tabiat alanların yerleşime kapatılması. Günümüzde birçok doğa alanları, tabiat derken doğa, yaşam alanıdır. Belirli tabiat alanları yerleşime daha çok açılmış. Eğer bunlar kapatılırsa biyoçeşitlilik koruma altına alınır. Çünkü insanlar gidip ormanlara ya da yerleşim alanlarını oraya koyuyorlar. Biyoçeşitlilik sayısı azalıyor. Eğer böyle bir yerleşim alanı yapılmasa biyoçeşitlilik koruma altına alınmış olur. A şıkkındaki üretimde modern tarım tekniklerinin kullanması bu üretimle ilgili bir şeydir. Bu tarımla ilgili bir şeydir. Biyoçeşitlilikle ilgili bir şey değildir. Bu yüzden cevabımız Adana. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bir metin verilmiş bize. Metinden önce empati kelimesinin tanımını yapmış. Empati nedir? Empati duygudaşlık. Yani duygudaşlıktan kastı şu: kişinin kendisini karşısındaki insanın yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlama çabasıdır. Yani kendimizi başka, karşımızdaki insanın yerine koyarak onun duygularını anlamak, duygudaş olmak bu anlama geliyor. Buna göre metinde anne aşağıdaki cevaplardan hangisini verirse çocuğuyla empati kurmuş olabilir. Burada anne ile çocuk arasında bir diyalog yaşanmakta. Çocuk şöyle demiş: günüm güzel geçtiği için keyfim yerinde anne. Anne hangi cevabı verirse onun yaşadığı duyguyu hissetmiş olur. Yani onun da empati kurmuş olabilir. Şıklardan yola çıkalım. A. Kardeşin de geçen gün aynı cümleyi söyledi. Burada aynı duyguyu yaşadığını hissetmiyor. Burada duygudaşlık yok. Empati kurmuş diyemeyiz. B. İşler yolunda gittiği için mutlu hissediyorsun değil mi? Burada kendisini çocuğun yerine koyuyor. Aynı duyguyu yaşadığını hissedip aynı cümleyi ona kuruyor. İşler yolunda gittiği için kendini mutlu hissediyorsun. Çocuk da ne demişti? Keyfim yerinde. Günüm güzel geçtiği için keyfim yerinde. Annenin aynı duyguyu yaşadığını buradan öğrenebiliriz. Bekleyelim bir diğer şıkların sağlamasını yapıp öyle devam edelim.
C. Arkadaşların da senin gibi mi düşünüyor acaba? Burada duygusunu anladığını söyleyemeyiz. Aynı şekilde empati kurmamış. D. Anlat bakalım bugün neler yaşandı. Yine burada bir duygudan bahsetmemiş ama B şıkkında işler yolunda gittiği için mutlu hissediyorsun. Mutluluğunu hissediyor, duygularını paylaşıyor. Bu yüzden cevabımız Batman. Evet sevgili çocuklar, altıncı sınıf denemesinin Türkçe sorularını birlikte cevapladık. Umarım faydalı olur sizlere. Görüşmek üzere.